Bu geceyle alakalı Hatib el-Baghdadi rivayet etmiş Sehl İbni Abdullah Tüsteri'den. Evet, o buyuruyor. Hatib el-Bağdadi'nin rivayeti var. Lemma aradallahu halka Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem fi batni ummihi Amine. Ne zaman ki Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaratılışını murad ettiği anne karnında, Amine radıyallahu anh'ın karnında, ne zaman? Leylete Recep, Recep gecesi. Bak o zaman Allahu Teala murad etti. Ve kânet leyletul cum'a. O gece cuma gecesiydi. Yani işte böyle bir regaib kandili gecesi yani. Emerallahu Teala fi tilkel leyleti, o gece Allahu Teala emretti. Rıdvane hazinel cinan. Cennetlerin şeyi Rıdvan Aleyhisselam'a bekçisi. En yeftahal firdevs. Firdevs'i açmasını emretti. Ve yunadi münadin fis semavati vel ard. Ve yerlerde göklerde münadi bir seslenici seslendi. Ela innen nural mahzunel meknunellezî yekûnu minhun nebiyyül hâdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ey şu gizli olan nur <coughs> ki hidayet edici Muhammed aleyhissalatu vesselam ondan olacak. Fi hâzihil leyle, işte bu gece. Yestakirru fi batni ümmihillezî fihi yetimmu halkuhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anne karnındaki şey yaratılışı, yerleşmesi tamamlandı. Ve yahrucu ilen nasi beşiran ve nezira. İşte o zaman ne olacak? Beşir, müjdeleyici, nezir, korkutucu olarak insanların arasına çıkacak Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Allah şefaatlerine nail eylesin. Evet. İbn İshak rivayet ediyor. Enne Amine kânet tuhaddisu. Amine radıyallahu anh'a şöyle anlatıyormuş. Enneha eteytu hîne hameltu bihin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekîle. Evet. Utite, bana, utitu, bana gelindi diyor. Efendimiz'e hamile olduğum zaman. Ve dendi ki inneki kad hamelti bi seyyidi hâzihil umme. Sen şu ümmetin efendisine hamilesin. Ve kâlet dedi ki mâ şa'artu bi enni hameltu bihi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hamile kaldığımda hiç fark etmedim hamile olduğumu. Ve lâ vecedtu lehu thiqalen ve lâ vahmen kemâ tecidun nisâ. Ben diyor diğer kadınlar gibi bir ağırlık hissetmedim hamileliğim döneminde. Ve böyle aşerimesi deniyor ya. Hani şimdi yazın kış meyvesi, kışın yaz meyvesi istiyor ya canı. Hanımların hamile oldu mu? Ha, bende öyle bir şey olmadı diyor.
İlla enne enkertu raf'a haydati. Ancak hayzımın kalktığını, yani adetim kesildi, oradan anladım. Yoksa hiç anlamadım Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hamile kaldığımı. Etani atin ve ene beynen naime vel yakaza. Ben uykuyla uyanıklık arasındayken birisi geldi. Bana dedi ki kad şa'arti bi enneki hamelti bi seyyidil enam. Sen biliyor musun? Sen şüphesiz insanların ve cinlerin efendisine hamilesin. Thumma emheleni hatta iza denet viladeti etani fekale li. Ne zaman ki doğumum yaklaştı, o zaman tekrar geldi bana dedi ki kuli, şöyle söyle. U'izuhu bil vahid min şerri kulli hasid. Her haset edenin şerrinden onu tek olan Allah'a sığındırıyorum. Efendimiz'i Allah'a sığındırmasını söyledi. Thümme semmihi Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra ona Muhammed ismini ver dedi o gelen kimse.